Formüle göre SA birleşim B eşittir SA artı SB eksi SA kesişim B'dir. Burada A 3 ile bölünenleri, burada 2 ile bölünenler. A kesişim B dediğimizde öncelikle sayı dizisini, buradaki sınırı en küçüğe göre ayarlamamız gerekiyor. Yani 30 ve 30'dan küçük olan sayılar için hem 3'ün hem de 2'nin katı olması lazım. O da 6'dır. Bu işlemi yaptığımızda A birleşim B'nin eleman sayısını bulabiliriz. Burada A'ya bakacak olursak 3'ün katı Z artı deniyor. Yani pozitif tam sayılar. En küçüğü burada 3 var. 3'ten başlayıp 30 dahil 3'ün katı olduğu için buraya kadar olan sayılar. 30 eksi 3 bölü 3 artı 1 diyecek olursak buradan toplamda 10 tane sayı çıkar. Yani A'nın eleman sayısı 10'dur. Bunu da aynı şekilde yapacak olursak 2'den başlayıp 48'e kadar 48 eksi 2 bölü 2 artı 1 formülüne göre bakacak olursak burada da 24 tane sayımız vardır. B'nin eleman sayısı. Şimdi 30 ile 48 küçük olan sayı 30'dur. Kesişim olduğu için 30'u alıyoruz. 3 ile 2'nin katı 6 olduğu için bu şekilde aynısını bir daha yapacak olursak en küçük değer 6, 6'dan 30'a kadar 6'nın katları. Yine formül uygulayalım. 30 eksi 6 bölü 6 artı 1 diyebiliriz. Burada 24'ü 6'ya böldük 4, bir daha 5. 5 taneyi çıkartıyoruz. Çünkü bunlar hem buradaki kümede hem de burada. 24 10 daha 34 yapar. 5 çıkardığımızda 29. Dolayısıyla 29 tane eleman vardır.